Quick Mask, hızlı maskeleme. Görüntünün bir bölümünü seçili hale getirdiğinizde ve maskeleme yöntemlerini uyguladığınızda seçili olmayan alan maskelenir, yani düzenlemeye karşı korunur. Maskeleri görüntüye renk ya da filtre efektleri uygulama gibi karmaşık görüntü düzenleme işlemleri için de kullanabilirsiniz. Ayrıca maskeler geri dönüşlüdür. Yani görüntünüzün orijinaline zarar vermeden ayrı bir kanal olarak çalışabilir ve kolaylıkla silinebilir ya da geri dönüşler yapabilirsiniz. Maskeler alfa kanallarında saklanır. Maskede siyaha boyanmış alanlar korumadadır ve beyaza boyanmış alanlar düzenlenebilir. Özellikle seçimi zor ve karmaşık alanlarda maskeleme yapabilmek için Quick Mask'i kullanabilirsiniz. Quick Mask'i herhangi bir boyama aracını kullanarak düzenleyebilir ya da bir filtre ile değiştirebilirsiniz. Elinizdeki görüntüde istediğiniz yerleri seçili hale getirmek ve dolayısıyla maskeleme yapmak bir hayli zor ise pratik seçim ve maskeleme için Select'ten Edit in Quick Mask Mode seçeneğini ya da araç kutusunun altındaki Quick Mask sembolünü tıklayın. Hızlı maskeleme için yeni bir kanal açıldı. Daha sonra fırça aracını alın ve uygun boyut ve yumuşaklık değerlerini belirleyin. Kenar geçişi ve yumuşaklığının nasıl olmasını istiyorsanız fırça değerlerini de öyle belirlemelisiniz. Renk pencerelerindeki renklerin siyah ve beyaz olması gerekmektedir. Çünkü siyah renk boyanan alanı görünür ve müdahaleye açık kılar. Beyaz renk ise görünmez, korunaklı yani maskeli kılar. Maskelemek istediğiniz alana girmeden müdahale edeceğiniz alanı boyamaya başlayın. Quick Mask ayarlanabilir opaklıkla renkli bir kaplama olarak görünür. Belli bölgelerde fırçanızı büyütüp küçültebilirsiniz. Şayet boyama esnasında istemeden taşma olursa renk penceresindeki ön plan rengini beyaza çevirin. Beyaz olan fırça ile taşan alanları boyayarak eritip görünmez hale getirebilirsiniz. Tekrar ön plan rengini siyah yaparak boyamaya devam edin. Kenar hatlarını uygun şekilde boyadıktan sonra müdahale edeceğiniz alanın kalan yerlerini de boyayarak doldurun ki bu bölümler seçili hale gelmesin. Boyama işlemi bittikten sonra Quick Mask sembolüne tıklayın ve seçili hale getirin.
Select Inverse ile tersini seçin. Şayet keskin ve belirgin kenarlı görüntüleri maskeleyecekseniz, Layer Mask ve Vector Mask dersimizde detaylı olarak anlattığımız Layer panelinin altında bulunan Mask ikonuna tıklayın. Şayet kenar bölümleri saç, tüy gibi hassas olan görüntüleri maskeleyecekseniz, Refine Edge dersimizde detaylı olarak anlattığımız Select Refine Edge seçeneğini tıklamanız daha uygun olur. Ve gerekli düzenlemeleri yapın. Görüldüğü gibi maskeleme işlemi gerçekleşti. Şayet Quick Mask işleminizin üzerinde yeni düzenlemeler yapmanız gerekirse Channels panelinden Alpha kanalını görünür hale getirip fırça ile gereken düzenlemeleri yapabilirsiniz. Kanalın gözünü kapattığınızda çalışmanızın son halini görürsünüz. Quick Mask işlemini seçili alanlar üzerinde de uygulayabilirsiniz. Keyifli çalışmalar.